Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Taha. Bugün sizlerle birlikte uyuma simülatörü oynayacağız. Ve ben bir kez yattım da yattım, gelişmeyeyim dedim, videoya başladı. Doğru düzgün başlama olsun diye. Ve sonunda da güzel bir video çıkacağından eminim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi sizlerle de efsane şeyler yapacağız. Mesela her şeyi, her yatağı alacağız. Mesela her şeyi alacağız ki. Arkadaşlar abonelerimiz böyle çok az sayıda. Abone olursanız sevinirim. Ravza var. Ranza. Kanepe neden var? Sarı çan. Dur bir dakika. Sarı ne alakalı? Anlayamadık ki. Lan oyunun tamamen İngilizce ki arkadaşlar, İngilizce. Arkadaşlar şimdi lan çıkamıyor. Biliyoruz ki. Evet tamam. Uyku tulumunda yatıyorlardı insanlar, neyse. Şuradaki haritayı merak ettim. Petler var. Hep burada pet falan hep var. Şuradaki muz dökülmüştü şuraya, neyse. Buraya bir şey var. Shop şey. Şurayı merak ettim. Şurada çıkalım. Bir şey var mıdır diye. Neyse amacımız bu değil ki. Şöyle yatacağız, kalkacağız. Şu artık. Oyun çok güzel yaptı. Arkadaşlar videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar şu short gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Hocam nasıl satıyoruz ki biz bunu? Arkadaşlar videomu arkadaşınıza veya da bir tane akrabanıza veya da bir tane dostunuza paylaşabilirsiniz. Kime paylaşacağınız belli değil. İstediğiniz kişiye paylaşabilirsiniz. Paylaşın yeter ki size kalmış bir şey yani. Uyuma hızı yükselt, yükselt. Yükselteceğiz de artık. Arkadaşlar şimdi birazcık AFK kalacaktık da sizler. Yani siz de videoyu neyse yok. AFK kalmayacağım, yoksa AFK kalacağım. Video bir saat sürecek. Neyse. Şu en alttaki açık maviyi yükselteceğiz arkadaşlar. Şimdi şuradan çık lan. Çık. Yani çıkamıyoruz yataktan da. Vay canına. Adamlar pet almış da biz almayacağız. Petlere bak, ciddi diyorum bir şey yaramıyor ki bunlar. Sadece 2-3 tane arttırıyor herhalde yani. Çok çok da iyi değil petler tahminimle zaten. Arkadaşlar ikinci videomuza 10 dakika kaldı. Sizin için videolarım 15 dakikaya geçsin diye annemin telefon numarasını verdim. Tabii annemden izin aldım. Annem verdi. Ben unuttum annemin telefon numarası. Aklımda bir nanesi bile yok.
Size söyleyecek de halim yok yani. <laughs> Neden söyleyeyim ki? Zaten söylenmez ki öyle bir şeyler. <laughs> Arada kalır. Neyse ben boş konuşmadan videoya iyi bir tane geçiş yapmadan geldik de neyse. Dur bir dakika. Böyle bazı simülatörlerde böyle ABX olur yine de kod. Kod işe yarıyor. ABX yazıyor ya, oradan girin işte. Şimdi de şuradan geçtik mi? Tamam. Tamam, 40-40 gelecek arkadaşlar. Şimdi oyun cisimlerimizi Türk var mıymış şurada? Server'da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kişi var. <laughs> Yedincisi benim. Kendimi sayma sakal. Çüş artık. Neyse arkadaşlar. Boş konuşarak videomuzu bitirmek üzere dedik. Bitirmeyeceğiz çünkü yine de 20 dakika yaparım ben videolarımı. Hızlıca gelişmem lazımdı. Mesaj attık. Bakalım Türk var mıymış, yokmuş. Çok hızlı geçtiğim için birazcık erken geç söyledim de. Geç söyledim. Ağzına tüküreyim ya. Oyun ağzına tüküreyim. Bu ne ya? Ortadakine de para vermeyi unutmayın. Oynayacaksınız. Arkadaşlar önceki videomu izlemeyi unutmayın. Galiba ben atmayı unuttum da atarım bu gece oyunun isimlerini. Özür dilerim hepinizden. Şimdilik ne yapacağımızı bilmiyorum.
Hadi bakalım dolacak. Sürekli. Artık gece yarısı. İşte aynı bir, yani bir dakika sürdü ki. Çok garip bir tane histi. Bak bak bak. Neyse arkadaşlar diğer oyunumuza geçelim. 1 2 3 bom. Arkadaşlar bu sefer farklı bir oyuna geldik. Zaten oynadıklarım oyun karışık. Bazı değişik, daha değişik videolarda böyle oluyor da. Böyle oluyor. Vallahi babam benden o kadar büyük ki. Yani vursak uçurur. Neyse alakası. Bu oyun bana birazcık tanıdık geldi ya. Ana bu yumruk oyunu değil mi la? Bu yumruk oyunu değil mi? Çalmışlar neyse adamlar çalmışlar adamlar ya.
Ahmet ağa, onu şarja tak, tamam mı oğlum?
Tamam. Arkadaşlar geldim. Adam iyice kafayı bize takabilir her anda. Adam çıldı. Ya. Arkadaşlar bu oyunda da kilo alıyoruz. <laughs> Kilo almayın arkadaşlar. Zayıflamaya çalışın. O kadar da zayıflamaya çalışmayın. Tövbe estağfurullah. Adamın grubuna katılacağız illa. Al abi. Bak abi bir şey yapmadım abi. Özür dilerim abi. Ölçeceğiz. Benden güçlü. Tamam. Ben burada çok gelişip hemen geliyorum arkadaşlar. Bom. Geçtim. Bom diye gelmiş olabilirdi size. Arkadaşlar şimdi de böyle 10K levele gelmişizdir de. Bismillah. Neyse. Galibiyet aldık.
Ellik kazanmam çok zor zaten. Üç takıma yeter. Üçlü şapkam. Üçlü için böyle mi ki ya? Helal olsun. Bu ne? Hay. Çok kötü ya. Lan çıkıp çıkıp. Tamam. Tüh, abi. Adam çıktı birden önüme. Ne yapacağım? Neyse. <laughs> Çünkü ne yapacağım anlayamadım değil. Hop. Valla çok güzelmiş bunlar. <laughs> Lafımı geri alıyorum. Hoppala gömsek şunlarımızı. Bak. Bakalım. Şimdi de adamlar ne naneye yarayacak bir şeyler yapıyor. Aa. Buradaki bir dakika. Bir tane adam bir tane şey. Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Lan abi tamam tamam satacağım sana abi zaten. Lan adam bana kafayı taktı ki. Dışarıda dolaşmak istiyorum zaten. Sen işine lan abi tamam. Zaten. Sadece ben şuradaki kenarda yemek yemek istiyorum. Ve şurada ben şu kenarda yemek yemek istiyorum sadece. Taktınız kafayı bana ya. Adamlar kafayı bana bozdu yani. Çok mallar ki. Mal ki zaten adamlar.
Şurada ben bir tane dans. Çüş lan artık adam. Eşek kadar adam. Ben şurada dans ede dans ede yemek yiyeceğim. Lan adam mal ya. İstemiyor musun? Git kendim. Git kendi kendine ye yemeğini. Tövbe estağfurullah. Günümüzde ne kadar açgözlü insanlar oldu. Çok kötü. Çok kötüler zaten adamlar. Bana sataşıyorlar. Çok güzel kenara sıkıştırdı. Şuraya kadar gelecekti. Lan ağzına tüküreyim. Adam bana kafayı taktı ya. Öldürmekte. Beni öldürmüyor adam kafayı taktı. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoyu 20 like gelirse videonun devam yok, başka bir video serisi videoyla devam edeceğiz sizlere. Şu aç gözlü mallı da atlatmak istiyoruz. Artık yeter yani. Yeter lan yeter. Yani artık yeter yani. Lan yeter artık yeter. Kafayı taktın mı illa bana lan? Geri zekalı ya. Tövbe estağfurullah. Heh, tüh deyip kaybettin değil mi beni? Lan oğlum beni bir tane serbest bıraksana evladım ya. Bak tam sırası. Tam sırası şu ağzına tüküreyim adamın ya. Çüş. Tık. Lan artık beni serbest bıraksanıza.
Bak gözünden kaçırmayacaklar ki. Eminim zaten. Bunlar çok iyi gelişmiş ya. Şuş artık. Adam benden zorbalık yapmaya bıkmadı bana ya. Şuş. Bu ne yani? Bir dakika. Hadi tırmanıyordum ya. Allah kahretsin. Tırmanıyordum ağaca. Çıkıyordum daha. Zıplayarak nasıl ağacını Roblox'taki zıplama güçleri bizlerden güçlü demek ki. Zaten adamlar bana zorbalık yapmaya bıkmadılar. Oğlum bana zorbalık yapmaya bıkmadın mı lan? Sizden kurtulayım bir tane. Bak. Bak sizden kurtulmasam bana Ahmet demesinler ya. Lan lan ulan. Çıktı da önüme. Zaten alemlerde başıma. Ben burada sadece yemek yemek istiyorumdur. Ya arkadaşlar videomuz bu kadardır. Bir tane intikam almak istiyorum şu adamlardan da. Adamın 6 milyon gücü var. Kaç lan kaç, bu bizi yer.